Olarak hazırlamış olduğumuz Nevzat Göl Besteleri konserimize hoş geldiniz. Musikiye gönül veren dostlarımızı, çok değerli dernek yönetici ve üyelerini, müzisyenleri, söz yazarlarını, bestekarları, sevgili basın mensuplarını bu gece aramızda görmekten onur duyduk. Atamız ne güzel söylemiş, sanat güzelliğin ifadesidir. Bu ifade söz ile olursa şiir, name ile olursa musiki, nakş ile olursa ressamlık, oyma ile olursa mimarlık olur. Sanata ve sanatçıya bu denli önem veren sevgili atamızı saygıyla anıyoruz. Sevgili konuklar, bazen dile getiremediğimiz duygu ve düşüncelerimizi yazarak ifade ederiz. Kalemle halleşmek daha güvenli gelir bize. Yüreklerinden dökülen en güzel sevda sözleriyle geçmişi günümüze bağlayan güftekarlarımız, o çok özel dizelere kendi duygularını katarak can veren bestekarlarımız, dilimizden düşürmediğimiz, her birimizin gönülden dinlediği besteleri sunarlar bize. Ve bu besteler musiki tarihimizde sönmeyen yıldızlar gibi sonsuza dek ışıldar. İşte bu ışıklar aydınlatır dünyamızın en ücra köşelerini. Sizleri daha çok bekletmeden konserimize başlayalım, ne dersiniz? Zaten özür dileriz, birazcık geç kaldık. Şimdi birbirinden yetenekli ve usta müzisyenleri sahneye davet ediyorum. Evet, ilk önce klavyede Ramazan Kuru, ritim sazda Özcan Tok, kanunda Hüseyin Kemal, klarnette T R T sanatçısı Salih Çağlar, kemanda Ergün Çamur. Evet, utta da Ergün Çamur'un biricik oğlu, İnşallah babasını geçecek herhalde, Mehmet Ali Çamur. Ve çok değerli solist arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum. Nezihe Turan, İbrahim Çift, Hatice Öner, Ülker Gümüş, Mete Arslan ve Şerife Demirkol. Hoş geldiniz arkadaşlar.